Ama ben zaman istedim. Ya sonuçta yıllardır ölü bildiğim annemin yaşadığını öğrendim. Ya bak Miran, beni en iyi sen anlarsın. Sonuçta aynı şeyleri yaşadık. Cesaret edemedim. Azize teyzeye de susmasını ben söyledim.
Miran, bak gördün mü? Tutmuş sözünü. Sana verdiği sözü tutmuş. Azra zor durumda kalmasın diye susmuş. Hadi git. Git çevir yolundan. Gitmesine izin verme.
Ha, geldi seninki değil mi? Merhabalar Füsun Hanım. Ben de Yaren'e bir uğrayayım dedim. Bir kahve içtik. Ne de olsa gebedir kız. Bir ihtiyacı var mı yok mu diye yoklayayım dedim.
Aslan Bey konağında kimsenin bir şeye ihtiyacı olmaz Handan Şadoğlu. Böyle bahanelerle devamlı gelip gidecek misin?
Yok bahane değil de ben annesi olarak tabii vazifelerimi...
Bu saatten sonra Yaren'in üstünde senin hiçbir vazifen yoktur. Kızın sağlam kapıdadır. İkide bir eşiğimi eskitme.
Yani ben kızımı göremeyecek miyim hiç?
Göreceksin elbet. Sen istediğin zaman değil ama. Ben istediğim zaman. Selametle. Gir kız içeri.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.